Değerli arkadaşlar merhaba, YÖShanem'e hoş geldiniz. Ee, şimdi bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda e, Metropol'ün sayısal mantık kitabından yine birkaç soru çözeceğiz. E, niye? Şimdi bununla ilgili bir video çekmiştik. E, bu kitabı size tanıtmıştık. E, bununla ilgili e, içerisinden özellikle sayı, sayılar konusu kısmından e, bir video çekmiştik arkadaşlar. Hani o videomuzu izlemediyseniz onu öncelikle kesinlikle izlemenizi tavsiye e, ediyorum. E, şimdi e, tekrar bir genel video çekme ihtiyacı hissettik. Niye? Hocam işte diğer konulardan da soru çözer misiniz? Diğer konuları e, işte diğer konuların ismini söyleyip işte bu konulardan da sorular çözer misiniz şeklinde çok fazla geri besleme aldık. E, şimdi bu kitap dediğim gibi arkadaşlar önemli bir kitap. E, özellikle hedefi yüksek olan arkadaşlarım için e, yani kesinlikle öncelikle tüm öğrencilerimize tavsiye ediyoruz. Ama hedefi yüksek olan öğrencilerimizin kesinlikle çözmesi gereken bir kitap arkadaşlar. E, yani hedefi yüksek olandan kastımız değil, bir tıp e, ya da çok iyi bir üniversitede mühendislik, işte diş hekimliği, eczacılık, e, işte hukuk, hani bunları isteyen arkadaşlarımın kesinlikle çözmesi gereken bir kitap. İçerisinde dört yüz otuz bir tane soru var. E, şimdi şununla karıştırabiliyorsunuz genelde bu soruları. Bunun e, hani şöyle bir bakıp, ha bunlar zaten I Q soruları değil arkadaşlar. I Q soruları değil. I Q kitaplarından çok farklı sorular. E, matematik bilginizi ve e, mantıksal düşünme bilginizi ikisini harmanlayıp çözebilmeniz e, gereken sorular arkadaşlar. Şimdi e, karışık tüm konulardan e, soru çözeceğim. E, bu videomuzda böyle bir şey yapacağım. E, şimdi bununla ilgili de başlatmış olduğumuz bir e, kursumuz olacak arkadaşlar. E, arkadaşlarımız bununla ilgili kayıtları almaya başladılar. Ee, yakın zamanda başlayacak. Instagram'dan e, takip edebiliriz. Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, bununla ilgili şu an kayıtlarımız devam etmekte. E, dediğim gibi e, hani öncelikle şunu söyleyeyim tekrar. E, seviyesi ortanın altında olan arkadaşlarıma tavsiye ettiğimiz bir kitap değil. Tekrar ediyorum. Seviyesi en az ortanın üstü, iyi bir seviyede olan, e, hedefi yüksek olan tıp, eczacılık, hukuk, iyi bir üniversitede mühendislik olan arkadaşlarımıza kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir kitap. Ee, şimdi soruları çözdüğümde de göreceksiniz, biraz farklı bir kitap. Ee, dediğim gibi bunun için biz de bir e, kamp e, yapacağız arkadaşlar. Yani bir e, ders planı yaptık, bir program yaptık arkadaşlar. Bunun yanında ekstradan onda ne olacak? Onda problemler de olacak. Problemler artı sayısal mantık. Bu kitap. Problemler artı bu arkadaşlar. E, kayıtlarımız devam etmekte şu anda. Dediğim gibi arkadaşlarımız Instagram üzerinden e, kayıtları yapmaya devam ediyorlar. E, şimdi daha fazla vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk olarak birinci bölümden çözeceğiz. E, şimdi ne diyor? Altıncı soruya bakın, karışık çözeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi e, tüm konulardan çözeceğim. Tüm konulardan tüm soru tiplerini görmüş olacaksınız. Şimdi ne diyor? Altıncı soruya baktığımızda şekildeki dairesel grafik bir e, tarlanın mısır, arpa ve karpuz ekilen kısımlarını göstermektedir. Tamam. Bakıyorum mısır, arpa, karpuz. E, bu şekilde okuyacaksınız arkadaşlar. Metni hızlıca okuyup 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 baştan sona okuyup ondan sonra so- şekle geçmeyeceksiniz. Okuyacaksınız, okuduğunuzu şekilde görmeniz gerekiyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Başka türlü yapamazsınız. Okuduğunuzu unutursunuz arkadaşlar. Karpuz ekilen kısım, arpa ekilen kısmın üç bölü dördüdür. Karpuz, arpa. Tamam. O zaman ben arpaya bakıyorum. Kesri dört. O zaman diyorum ki arpa dört x'lik bir kısım olsun. E, karpuz ne olur? üç x olur. Değil mi? Tamam. Eğer arpa ekilen kısmın yüzde yirmi beşine de mısır ekilseydi tarlanın yüzde kaçına mısır ekilmiş olacaktı? Tamam. Şimdi şuna bakalım. Bir kere bu bir daire. Dairenin e, kaç derecedir arkadaşlar tamamı? üç yüz altmış derecedir. Doğru mu? E, yüz elli derece mısırsa karpuzla arpaya kaç derece kalır? yedi x'e kaç derece kalır arkadaşlar? iki yüz on derece kalır. E, x ne olacak? otuz derece olacak. E, o zaman karpuz üç x'ti yani doksan derece. Arpa dört x'ti. O zaman ne olacak? yüz yirmi derece. Doğru mu? Doğru. Devam. Eğer arpa ekilen kısmın arpa ne? Burası yani yüz yirmi derecelik kısma. yüzde yirmi beşine de mısır ekilseydi. Şimdi yüz yirminin yüzde yirmi beşine. yüzde yirmi beş ne demek? bir bölü dört demek. Hocam ben bunu direkt bir bölü dört olduğunu anlamıyorum. Ya da hocam burada yüzde yirmi beş değil de yüzde otuz yedi deseydik ne yapacaktık? O zaman şunu yapacaksınız. yüzde yirmi beş diyorsa bir sayıyı, mesela bir A sayısının yüzde yirmi beşi. A çarpı yirmi beş bölü yüz yapacaksınız. Bir A sayısının yüzde otuzu A çarpı otuz bölü yüz yapacaksınız. Şimdi yüz yirminin yüzde yirmi beşi demiş. yüz yirmi çarpı yirmi beş bölü yüz diyorum. Gitti, gitti. Sadeleştirme yapacaksınız her zaman. beşe böldüm beş, beşe böldüm iki, ikiye böldüm ikiye böldüm altı, altı kere beş otuz. yüzde yirmi beşi neymiş? Ya da dörtte biri otuz derece. Diyor ki arpa ekilen kısmı yüzde yirmi beşine de mısır ekilseydi. Yani otuz derecelik kısma da mısır ekilseydi diyor. E, mısır yüz elli derecelik kısma ekmiştim. otuz derece daha ekseydim ne kadar olurdu toplamda? yüz seksen derece. Demek ki yüz seksen dereceye mısır ekmiş olacaktım. Mısır ekilseydi tarlanın yüzde kaçına mısır ekilmiş olacaktı? E, yüz seksen derece tamamının yani üç yüz altmışın yarısı değil mi? Yarısı. Yani yüzde kaçı? Yüzde ellisi. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar, bu soruya baktığımızda üçüncü soruya bakalım. Ne diyor? Açılmış şekil birde gösterilen bir zarın e, kapalı hali şekil ikide verilmiştir. B artı C on bir olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bölüm ikiden bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Şekil bağıntılarından bir soru çözeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bir küp sorusuna benziyor. Değil mi? Ama e, gördü yani I Q'daki küp sorularından biraz farklı. Şimdi ilerleyen sayfalarda hani bunların daha da farklıları var. Ee, öyle düşünün arkadaşlar. Yine bir küp sorusu evet. E, şimdi ileride çözeceğiz. Yine bir terazi sorusu evet ama daha farklı terazi soruları. Daha farklı küp soruları, daha farklı e, sayı soruları. E şimdi bakalım. Diyor ki şekil birde gösterilen bir zarın kapalı hali şekil ikide verilmiştir. Tamam. B artı C on bir olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın B artı C on bir ise o zaman neyi düşünmem gerekiyor? Şurada sayılara bakacağım. İki sayının toplamı on birmiş. O zaman bu B ve C ne olabilir? E düşünüyorum. B ve C sadece altıya beş olabilir. Öyle değil mi? Toplamları on bir olan. Başka yok. Toplamı on bir olan birbirine komşu başka sayı yok. E peki direkt bu altı, bu beş mi diyeceğim? Hayır. Ne demem gerekiyor? B altı olabilir, C beş olabilir ya da B beştir, C altıdır. Doğru mu? İki durum var. E zaten bize de A'nın alabileceği değerler toplamı diyor. Yani birden fazla değer alabileceğini de buradan anlamış oluyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar diyorum ki A altı olsun. A altı ise, e, düzeltiyorum, B altı olsun. B altı ise komşusu ne olacak? B altı ise komşusu beş olacak değil mi? altıya beş. Önce ilk durumu düşünüyorum. E şimdi altı sağ tarafında ne olacak? beş olacak. altı sağ tarafında beş olacak. Şimdi buradan baktığınızı düşünün arkadaşlar. Kapadığınızı düşünün ve buradan baktığınızı düşünün. altı sağ tarafında beş. O zaman üst tarafta ne olur? Üst tarafta bir olur. Öyle değil mi? Kapadığınız zaman, şunu şöyle kapadığınız zaman altıyı, altı şurada olacak. Sağ tarafında, sağ tarafında beş olacak. Üstünde ne olacak? Üstünde de bir olacak. Şuradan baktığınızı düşünün. altıyı karşınıza aldığınızı düşünün. O zaman A ne olacak? A bir olacak birinci durumda. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durum ne? İkinci durumda da B beş ise. E şimdi B beş ise bakalım. B beş ise tamam. Tam buradan bakıyorum sayfaya. Sağ tarafımda ne olacak? Sağ tarafımda altı olacak. Yani şurası benim sağ tarafım oluyor bu sefer. altı şurada sağ tarafım. E üst tarafta ne olacak arkadaşlar? Üst tarafta üç olacak. O zaman A ne olacak? A üç olacak ikinci durumda. E, ikisini topladığımda ne oldu? üç ile biri topladım. Cevabım Adana dört derim arkadaşlar. Şimdi bu küp soruları, bu küp soruları I Q derslerimizde de yani çok fazla soru çözüyoruz bununla ilgili. Hani gözünüzde canlanmanızı sağlayacak derecede e, artık gözleriniz, yani zihninizde canlandırabiliyorsunuz. Hani karşılıklılık ne demek, komşuluk ne demek, işte hani şuradan bakmak, buradan bakmak diyorum ya arkadaşlar. Bunların hepsini I Q derslerimizde zaten anlatıyoruz. E şimdi de faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Tabii bunun e, ayrıntısına şu an giremem. Çünkü e, diğer sorulara da bakmamız gerekiyor. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sayı yerleştirme e, konusundan bölüm üçten bir soru çözelim arkadaşlar. E, şimdi birinci soruya baktığımızda ne diyor? Aşağıdaki beş çarpı beşlik tablonun hücrelerine birden beşe kadar olan sayılar tümü bir satır ve sütunda yalnız bir kere yazılarak doldurulacaktır. Tamam. Satıra ve sütuna birden beşe kadar olan sayıları yazacağım. Buna göre x yerine gelebilecek sayı kaçtır? Şimdi bu e, genelde e, bu soru I Q'da da karşımıza çıkan soru tarzlarını sudoku mantığıyla düşünüyoruz arkadaşlar. Genelde en kalabalık yerden düşünmeniz gerekiyor. Burada en kalabalık yer ne? En kalabalık yer bakın şurası. Değil mi? Burada çünkü e, buraya çok daha rahat buranın değerini bulabilirim. Niye? Çünkü bakın sağ tarafında üç tane, altında iki tane zaten sayısal değerler var. Yani elemeyi çok rahat yapabilirim. Şimdi birinci satırı düşündüğünüzde bir, üç, beş. Ne eksik burada? iki ile dört eksik. Doğru mu? E şimdi bakıyorum ben buraya ikiyi koyamam. Niye koyamam? Çünkü burada iki var. E o zaman bunlardan birine iki, birine dört geleceğine göre demek ki iki buraya gelecek, dört buraya gelecek diyebilirim kesinlikle. Devam ediyorum. E, şuraya bakalım arkadaşlar. E, şurası gözüme çarptı. Şuraya bakalım. Mesela e, iki, dört, beş var. Bakın şuraya bakıyoruz. iki, dört, beş var. E bir de burada var. bir koyamam, iki koyamam, dört koyamam, beş koyamam. O zaman buraya ne koyacağım? Buraya üç koymak zorundayım. Değil mi? Buraya üçü yerleştirdim. Tamam. E, şimdi şuraya bakalım. Şuraya bakıyoruz. iki, üç, dört, beş. O zaman buraya ne gelecek? bir gelecek. Bakın X'e ne gelemez? bir gelemez. dört gelemez. iki gelemez. bir, dört, iki gitti. E şimdi devam edelim. Ee, şuraya bakalım arkadaşlar. Şurası çok kalabalık gözüküyor. bir, iki, üç gelemez. E, dört gelebilir. beş gelemez. Doğru mu? Bir tek dört kaldı. dördü yazdım. Devam ediyorum. bir, iki, dört, beş. Buraya ne gelecek? üç gelecek. Bakın X'e ne gelemez? X'e üç de gelemez. Gitti. E, cevabım ne olacak? Cevabım beş olacak derim arkadaşlar. Bunların mantığı da bu şekilde çözülüyor. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bölüm dört örüntü konusundan e, bir soru çözelim arkadaşlar. Ne diyor? Beşinci soruya baktığımızda aşağıdaki şekilde bir tiyatro salonunun oturma düzeni verilmiştir. Tamam. Tiyatroda neymiş düzen bakalım. E, birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra tamam. Tiyatroda ilk sırada üç koltuk vardır. Tamam, görüyorum. İlk sıradan sonra her sırada koltuk sayısı iki artmaktadır. Evet bakın başa ve sona birer koltuk eklenmiş. Ve koltuklar şekildeki gibi numaralandırılmıştır. Buna göre yirmi üçüncü sırada kaç koltuk vardır? bir, iki, üç, dört, beş gelecek gelecek kaça kadar bana yirmi üçüncü sıradaki koltuğu soruyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Birinci sırada kaç koltuk var? bir, iki, üç. Doğru mu? üç tane koltuk var. İkinci sırada kaç koltuk var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane koltuk var. Bakın bunlar örüntü soruları, gidişatı görme sorularıdır. Bakın örüntü soruları.
E, toplam çarpım sembolü sorularında özellikle çarpım sembolü soruları. Fonksiyonlardaki F biri verir, F ikiyi verir, F yüzü sorar. Bunlar. Bunların hepsi gidişatı görme sorularıdır arkadaşlar. Ben bu şekilde anlatıyorum. Derslerimizde bu şekilde anlatıyoruz. Gidişatı görme soruları. Şimdi ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Üçüncü sıraya baktığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dikkat edin yedi tane. Yani e, beşinci, dördüncü sırada kaç tane olmasını beklerim? dokuz. E, beşinci sırada kaç tane olmasını beklerim? on bir. Bakın gidişata dikkat edin. üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Hep ikişer artarak gidiyor. E, birinci sırada üç tane, yirmi üçüncü sırada kaç tane vardır? E, o zaman ben buradaki terim sayısını bulsam. E, zaten artış iki, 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 iki artıyor. E, bunu çok rahat çözemez miyim? Çözerim. E, terim sayısı ne? birden yirmi üçe kadar kaç tane terim var arkadaşlar? yirmi üç tane terim var. E, ikişer ikişer artıyorsa yirmi üçüncü terimi nasıl bulurum? üç artı ilk terim artı yirmi üç eksi son terim eksi bir çarpı iki. Doğru mu? Niye iki? Çünkü artış miktarı. iki iki artış. Bakın mesela şunu anlayamıyorsanız, ilk başta göremiyorsanız şöyle düşünün. İlk üçü düşünün. İlk üçü. üç, beş, yedi. üç, beş, yedi. E, dikkat edin, birinci terimi verdi, ikinci terimi verdi, üçüncü terimi soruyor size. Diyelim ki üçüncü terimi soruyor. üçten bir çıktı iki. ikiyi kaçla çarpacağım? Artış miktarı iki. iki ile çarpacağım dört. dört ile üçü toplayın yedi. Yani ne yaptık? İlk terim artı son terim eksi bir. Son terim eksi bir dediğim terim sayısı olarak. Üçüncü terim üç eksi bir iki. iki kere iki dört. dört ile üçü topladım yedi. Yani kaçıncı terim? yirmi üçüncü terim. yirmi üçten bir çıktı yirmi iki. yirmi ikiyi iki ile çarptım. Niye? Artış miktarı iki. Kaç yaptı? kırk dört. E, ilk terimim ne? üç. kırk dördü üç ile topladım. Cevabım kırk yedi derim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi de bölüm beşten e, saatler konusundan bir soru çözelim. E, yine güzel bir soru tarzı arkadaşlar. E, ne diyor? Ayşe, Banu, Cem, Duru, Ege'nin saatlerinin doğru zamana göre durumları verilmiştir. Tamam. Doğru saati veriyor. Ayşe, Banu, Cem, Duru, Ege. Tamam. Bunların saatlerini de burada görüyorum. Devam. Ayşe'nin saati on altı otuzu gösterdiğinde Duru'nun saati kaçı gösterir? Bakın burada şunu yapmayın. Ayşe'nin saatinin doğru saate göre durumunu bulup işte Duru'nun saatinin doğru saate göre konumunu belirleyip ondan sonra Ayşe ile Duru'yu kıyaslamayın. Buna hiç girmenize gerek yok. Bu zaman kaybıdır. E, Ayşe'nin saati on iki sıfır üç değil mi? Tamam. E, Duru'nun saatine kadar düzeltiyorum. Duru'nun saati kaç? Duru'nun saati on bir elli üç. E, Ayşe'nin saati on iki sıfır üçü gösterdiğinde Duru'nun saati on bir elli üçü gösteriyorsa aradaki fark ne kadar?
Aradaki fark on iki sıfır üç, on bir elli üç. yedi eklerseniz on iki yapar. üç eklerseniz on iki sıfır üç yapar. Yani arada on dakika var. Ayşe'nin saati Duru'nun saatinden on dakika ileride. E, Ayşe'nin saati on altı otuzu gösterirse, on altı otuzu gösterirse Duru'nun saati kaçı gösterecek? on dakika geri kalmış olacak Ayşe'ye göre. Yani on altı yirmi olacak. Dikkat edin, doğru saatle hiçbir işim yok şu anda. E, o zaman Duru'nun saati kaçı göstermiş oldu? on altı yirmi. Cevabım Edirne. Çok rahat derim arkadaşlar. Bakın bu soruda bir tane daha çözelim. Ne diyor? Diyor ki ee, şöyle yapalım. Hı. Duru'nun saatiyle Duru'nun saatiyle on dokuz onda başlayan bir film Cem'in saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda bitmiştir. Buna göre film kaç dakika olmuştur? Şimdi ee, Duru'nun saati, Duru nerede? Burada. on bir elli üç. on bir elli üç. Duru'nun saatiyle on dokuz onda başlayan bir film. Tamam. Şöyle yapalım. Duru'nun saatiyle on dokuz onda başlasın. Başlangıç diyelim. Başlangıç. Şurada da bitiş. Duru'nun saatiyle on dokuz onda başlıyorsa Cem'in saatiyle kaçta başlar? Önce bunu bulalım. Duru'nun saati on bir elli üç, Cem'in saati on iki sıfır dört. Arada ne kadar bir zaman farkı var? E, yedi eklerseniz on iki yapar. Artı dört daha eklemeniz gerekir on bir dakika. Yani Duru ile Cem'in arasında on bir dakikalık bir fark var. Cem'in saati on bir dakika ileride. O zaman Duru'ya göre on dokuz onda başlayan Cem'e göre on bir dakika ileride. Yani on dokuz yirmi birde başlamış olacak. Peki ne diyor? Cem'in saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda bitmiştir diyor. E, Cem'in saatiyle on dokuz yirmi birde başladığını buldum. E, yirmi bir sıfır sıfırda bitiyorsa film kaç dakika sürmüştür? Şu ikisi arasındaki fark ne kadar arkadaşlar? on dokuz yirmi bir, e, otuz dokuz dakika eklersem e, yirmi yapar. Bir saat için altmış dakika daha eklemem gerekir. Toplayın doksan dokuz dakika. Ne olacak? Adana diyeceğim arkadaşlar. Evet. Bunu da çözdük. Saat sorumuzu da çözdük. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Şimdi ne diyor? Yukarıdaki düzenekte dengede olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi bakalım kuralı neymiş bunun? Beşinci, altıncı soruyu bu parçaya göre çözmemiz gerekiyor. Diyor ki işte bakın bu da bir terazi sorusu gibi, bir dengede soru, soru gibi. Bu başka bir bölüm. Bu da teraziler bölümü arkadaşlar. Ama soru tarzı gördüğünüz gibi biraz farklı. Ne diyor? Eşit bölmelere ayrılmış çubuklar ve çubuklara bağlanmış kefelerden oluşan X kefeli düzeneklerin her birine bir, iki, üç, X kilograma kadarlık ağırlıklardan yalnızca bir konularak denge sağlanıyor. Tamam. Yani diyor ki elinde beş tane kefe varsa birden beşe kadar ağırlık koyacaksın. Örneğin dört kefeli bir düzeneği bir, iki, üç, dört kilogramlık dört ağırlık konuluyor. Tamam, bunu anladık zaten.
Ne diyor? Askı noktasının sağındaki her ağırlık askıya olan uzaklıkları ile çarpıp toplanır. Askı uzaklık ile çarpılması gerekiyormuş. Bunu söylüyor. Aynı işlem askının sol tarafı için de yapılır. Aynı işlem askının sol tarafı için de yapılır. Yani A ağırlığı çarpı dört birim diyeceğim. Şuradaki ağırlık çarpı bir birim diyeceğim. Çıkan sonuçlar eşit ise düzenek dengededir. Yani şunu diyor. A ağırlığı çarpı dört birim eşittir şuradaki ağırlık çarpı bir birim ise düzenek dengededir. Düzenekler birden fazla kademeli olabilir. Düzeneğin dengede kalabilmesi için her kademesinin ayrı ayrı dengede olması lazımdır. Tamam, şimdi sorumuza bakalım. Şimdi öncelikle burada kaç, ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu soruda şöyle bir hata var. Ee, şu çubukların ağırlıkları ihmal edilmektedir. Bunu demesi gerekirdi. Ee, sorunun yazımında böyle bir hata var. Yani şu ağırlıkları ihmal edeceksiniz arkadaşlar. Çubukların ağırlıkları ihmal ediliyor bu soruda. Yukarıdaki düzenek dengede olduğuna göre A artı B kaçtır diyor. Şimdi ya baktığınız soruya ya hiç şey yok ki nereden bulacağım, sayı yok, bir şey yok diyebilirsiniz. Ama bakın burayı iyi bir şekilde anlarsanız soruyu çok rahat çözebilirsiniz. Bir kere şurada size demiş ki örneğin dört kefeli bir düzenekte bir, iki, üç ve dört kilogramlık ağırlıkları kullanacaksınız. E bu düzenek kaç kefeli? dört kefeli. O zaman A, şu, şu ve B. Bunlardan her biri bir, iki, üç, dörttür. Değil mi? Yani biri bir, biri iki, biri üç, biri dörttür. E devam edelim. Ben şuraya X diyorum, şuraya da Y diyorum. Soruyu çözmeye devam edelim. Şimdi eğer şurası dengedeyse, değil mi? Çünkü düzenek dengedeymiş. bir, iki, üç, dört. dört x eşittir ne demem gerekir? B demem gerekir. bir çarpı B'den B. E buradaki ağırlık X. Buradaki ağırlık ne? Buradaki ağırlık da B. E burası ne olur o zaman? Şuradaki ağırlık X artı B olur. Şimdi şuraya göre hesaplama yapalım. Sağ tarafı hesaplıyorum. bir çarpı Y. bir çarpı Y artı iki çarpı X artı B. Neye eşit olacak? dört çarpı A'ya eşit olacak. dört çarpı A'ya eşit olacak. Şimdi dikkat edin. B eşittir dört x. Şurayı düzenleyelim. Ee, hatta şurada B yerine dört x yazın arkadaşlar. Y artı dört x, x daha beş x. iki ile çarpın on x eşittir dört A. E şimdi dikkat edin. X, Y, A, B. Bunlar bir, iki, üç, dört. Bunlardan herhangi biri. Doğru mu? E şimdi bu denklemi sağlaması gerekiyor. E dikkat edin. Bir kere x'e dört verebilir misiniz? Veremezsiniz. X'e dört verirseniz burası kırk yapar. E A'ya verebileceğiniz en büyük değer zaten üç. Mantıken düşünürsek x'e kaç vermemiz gerekir? Y'ye kaç vermemiz gerekir? X'e bir veririz. X bir olursa e, dört A on küsüre eşit olacak. Y'ye iki veririz on iki. A'da ne olur? üç olur. üç kere dört on iki. on, iki daha on iki. Bakın X'i, Y'yi, A'yı bulduk. B'ye ne kaldı? bir, iki, üçü kullandık. B'ye de dört kaldı. Bize ne soruyor? A artı B kaçtır? B dört ise A üç ise toplayın. Toplamları yedidir deriz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi özel sayılar bölümünden, bölüm yediden bir soru çözelim. Ee, önceki videomuzda da bol bol özel, özel sayılardan sorular çözmüştük. Ee, şimdi bir tane daha çözelim. Ne diyor? Soldan sağa doğru artan ardışık rakamlarla yazılan sayılara monotonik sayılar denir. Tamam, örnek vermiş. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de biz yazalım. Ee, işte altı, yedi, sekiz olsun. Bu nedir? Bu bir monotonik sayıdır. Diyor ki buna göre üç basamaklı en büyük monotonik çift sayı. Ha, buraya kadar durun arkadaşlar. Devam etmeyin. Bunu bir kere bir yazın. üç basamaklı en büyük monotonik çift sayı. Şimdi çift sayı olacak, üç basamaklı olacak, en büyük olacak. O zaman çift sayıysa birler basamağına ne demem gerekir? Şöyle yazalım. A, B, C diyelim. Ne olacak? sekiz olacak değil mi? dokuz veremem. sekiz oldu. E, monotonikse yukarıya doğru, yani soldan sağa doğru artıyorsa sağdan sola doğru da azalması gerekir. O zaman ne olur? sekiz, yedi, altı olur. Doğru mu? altı, yedi, sekiz. altı yüz yetmiş sekiz. Çift sayı ile dört basamaklı en küçük monotonik, monotonik çift sayının toplamı kaçtır? Şimdi A, B, C, D. dört basamaklı en küçük monotonik çift sayı demiş. Şimdi bakın bunun çift olması gerekiyor. D'ye iki verebilir misiniz? Veremezsiniz. iki, bir, sıfır, eksi bir. Olmaz. ikiyi geçtim. Ne verebilirim? dört verebilirim. üç, iki, bir oldu. Monotonik sayı oldu. Ne diyor? Toplamı kaçtır diyor. Toplayın bunların ikisini. bin iki yüz otuz dört. Topladığınızda e, sekiz, dört, on ikinin ikisi elde var bir, on birin biri elde var bir, dokuz, bir, on dokuz, on iki. bin dokuz yüz on iki. Cevabımız ne oldu? Cevabımız Bursa oldu deriz arkadaşlar. Evet, özel sayılardan da çözdük. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, sekizinci bölümden, bölüm sekizden sayı, e, sayısal yetenek problemleriyle ilgili bir soru çözelim. Şimdi arkadaşlar özellikle bu kısımda e, başarılı olabilmeniz için, bu kısım sorularını çözebilmeniz için problemler konusunda da iyi olmanız gerekiyor. Onun için biz zaten e, bu e, dersi planlarken dediğim gibi bununla ilgili bir planlama yaptık. E, Nisan ayında, Nisan ayının ortalarında e, başlayacağız. Şu an tam tarihi hatırlamıyorum. E, Instagram'dan e, görebilirsiniz arkadaşlar. Sayfamızdan görebilirsiniz. E, onun için sadece sayısal mantık yapmadık. Sayısal mantıkla problemleri bir anlatıyoruz. Çünkü dediğim gibi özellikle bu kısımda bu kısımda iyi olabilmeniz için problemleri, özellikle denklem kurma kısmını hani çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Yoksa burada çok zorlanırsınız. Yani çözmeniz e, imkansız diyebilirim. Şimdi bakalım ne diyor? Bir su firmasının ürettiği şişelere etiket basma e, etiket basma sistemi aşağıdaki gibidir. Tamam. Ne diyor? Her bir su şişesine bir adet etiket basılıyor. Tamam. Anladım. Tik atıyorum. Hatta şuraya da notumuzu alalım. Bir su şişesi, bir etiket. Tamam.
Su şişelerinin sarıldığı her bir koliye dört adet etiket basılıyor. Demek ki bir koliye ne kadar basılıyormuş? dört etiket. Etikete et yazalım arkadaşlar. Kolilerin konulduğu her bir büyük koliye bir büyük koliye ne kadar yazılıyormuş? Ne kadar atılıyormuş? altı adet etiket basılıyor. altı etiket. Bakın ne oldu? Bir şişeye bir etiket, bir koliye dört etiket, bir büyük koliye de artı altı etiket bastık. Tamam. Bu firma her yirmi dört su şişesini bir koliye. Ha. Demek ki bir kolinin içerisinde yirmi dört tane su şişesi varmış. Yazdım yanına. Bakın bu benim modelleme şeklim arkadaşlar. Bu aşağıya yazma şekli. Sizin de bu şekilde modelleme şekilleriniz olması gerekiyor. Bir sistem oturtmanız gerekiyor. Biz derslerimizde bunu da veriyoruz. Hani e, tabii biz kendi yöntemimizi gösteriyoruz. Siz kendinize hangisi daha uygun geliyorsa onu oluşturmanız gerekiyor. Hani bunu yapmak zorundasınız. Yoksa modelleme yapmadan e, özellikle problem sorularını, hem sayısal mantık problem sorularını hem normal problem sorularını çözmeniz çok çok zor arkadaşlar. yirmi dört su şişesini bir koliye, her dört koliyi bir büyük koliye. Bakın dört koliyi de bir büyük koli. O zaman bunun içinde de dört tane koli var. Doğru mu? Tamam. Bir büyük koliye koyarak satışa hazırlıyor. Buna göre bu firma dört yüz seksen su şişesini satışa hazırlamak için kaç adet etiket basmalıdır? Şimdi dikkat edin. Bir tane su şişesine bir etiket bastı. Bir tane kolide dört tane etiket var. Bir kolide aynı zamanda yirmi dört tane su şişesi var. O zaman ee, bir tane büyük kolide dört tane koli varsa bir tane büyük kolide kaç tane su şişesi vardır? dört koli var. Her bir kolinin içinde yirmi dört tane su şişesi var. dört ile yirmi dördü çarparım. doksan altı. doksan altı tane su şişesi var. O zaman şimdi bakın. Tepeden aşağı doğru iniyorum. Büyük koli. Büyük koliye altı tane etiket bastı. Büyük kolinin içinde dört tane e, koli var. dört kolinin her biriye, her bir koliye dört tane etiket basıyor. E, dört koliye toplam kaç tane basacak? on altı tane etiket basacak. dört çarpı dört on altı. İniyorum aşağıya. Her bir kolinin içerisinde yirmi dört tane su şişesi var. E, toplam dört kolide kaç tane var dedik? doksan altı tane su şişesi var. E, bu da ne demek? doksan altı tane etiket demek. E, bir tane büyük kolide toplam kaç etiket oldu? altı tane burada. altı artı dört, dört, on altı tane burada. dört kere dört. E, doksan altı tane de burada. E, toplayın doksan, yüz, e, on sekiz, yüz on sekiz. Bakın bir tane büyük kolide yüz on sekiz tane etiket var. Doğru mu? Ne diyor? dört yüz seksen su şişesini satışa hazırlamak için kaç adet etiket basmalıdır? Şimdi bir tane büyük kolide Kaç tane su şişesi var? doksan altı tane. Kaç tane etiket var? yüz on sekiz tane. E, dört yüz seksen tane su şişesi demek. dört yüz seksen tane su şişesi demek. Kaç koli demek? Kaç katı? beş katı. beş koli demek. E, bir kolide yüz on sekiz tane etiket varsa beş kolide kaç tane vardır? Bunun beş katını alacağız. Alalım beş katını. E, kırk, elde var dört, beş, dokuz, beş. beş yüz doksan. Cevabımız ne? Cevabımız Denizli deriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen bir denklem kurma, dikkat gerektiren e, ve mantığımızı kullanmamız gereken, şu geçişlerde mantığımızı kullanmamız gerektiren bir soru. E, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi bunların daha fazlası ve problemleri de halletmek için e, hani bir kamp e, planladık. E, kayıtlarımız devam ediyor. E, herkese başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bir yorum yapın arkadaşlar. Ne istiyorsunuz? Paylaşın bizimle. Ufak da olsa bir yorum yaparsanız güzel olur. E, düşüncelerinizi öğrenmiş oluruz. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni yeni projelerimiz var arkadaşlar. Yeni yeni güzel sizler için faydalı paylaşımlarımız olacak. E, beğen butonuna da basarsanız seviniriz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.